Sevgili arkadaşlar merhabalar. Uzaktan kontrol meselesi Nikola Tesla'dan beri teknik işlerle uğraşan herkesin merakı olmuştur arkadaşlar. Uzaktan kontrol derken herhangi bir elektronik veya mekanik cihazın özelliklerinin arada herhangi bir bağlantı olmadan kontrol edilebilmesidir. İşte bu kontrol tekniklerine kızılötesi kontrol, radyo frekansıyla kontrol veya günümüzde Wi-Fi bağlantı gibi internet üzerinden bağlantı teknikleri sayılabilir. Kızılötesi kontrole ne gibi örnekler verilebilir? Mesela televizyonlarınızın uzaktan kumandası kızılötesi kontrol e, tekniğiyle çalışır arkadaşlar. Veyahut asansör kapılarının kapı arasında herhangi bir e, engel olup olmadığını algılaması kızılötesi kontrol tekniğiyle yapılır arkadaşlar. Buna benzer teknikler, yani arada bir kızılötesi ışık vericisi ve kızılötesi ışık alıcısı bulunan e, kontrol tekniklerine kızılötesi teknik diyoruz biz. Eskiden cep telefonlarında kızılötesiyle e, dosya yüklenirdi, dosya alınırdı. Artık yeni telefonlarımızda bu teknik çok fazla kullanılmıyor. Radyo frekansıyla kontrol de mesela e, arabanız, arabalarımızın kumandaları radyo frekans tekniğiyle çalışır. Veya Bluetooth teknolojisi radyo frekans tekniğiyle çalışır arkadaşlar. E, fakat yine bu radyo frekans tekniğiyle ilgili de e, mesafe sıkıntısı ortaya çıkmıştır. Mesafe sıkıntısı gerçi uzaktan kontrolde her zaman e, bu teknik işlerle uğraşanlara sıkıntı çıkarmıştır arkadaşlar. Kızılötesi kontrolde bu mesafe sekiz on metre gibi mesafelerken radyo frekansıyla bu mesafeler dört beş kilometrelik mesafelere dahi çıkmıştır. Hatta bunun daha uzaktan kontrol edebilenleri de vardır ama mesafe her zaman bu tekniklerde sıkıntı olmuştur. Ama ben bugün sizlere e, bu mesafe sıkıntısını ortadan kaldıran ve isterse kontrol etmek istediğiniz cihaz dünyanın öbür ucunda olsun, yine de herhangi bir mesafe sıkıntısı çekmeden kontrol edebileceğiniz bir cihaz tanıtacağım. Bu cihazın ucuna bağladığınız herhangi bir e, kontrol etmek istediğiniz nesneyi, dediğim gibi dünyanın öbür ucunda da olsa herhangi bir mesafe sıkıntısı çekmeden kontrol edebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Dilerseniz her zaman olduğu gibi vakit kaybetmeden hemen e, bu cihazımızın ne olduğuna bir bakalım. Bu videomuz birazcık kutu açılım videosu gibi olacak ama Ben cihazın iç yapısından da nasıl çalıştığından da e, size bilgiler vereceğim. Kontrol ederken ne gibi teknikler kullanıyor o konuda size yine bilgiler vereceğim. Dilerseniz hemen konuya bir giriş yapalım arkadaşlar. Bugün size tanıtacağım cihaz Sonoff'un Wi-Fi Smart Switch'i. Wi-Fi Smart Switch ne demek? Akıllı anahtar demek arkadaşlar. Ve bu akıllı anahtar e, Wi-Fi bağlantısı üzerinden internete bağlanıp e, bu cihazın ucuna bağladığınız herhangi bir cihazı dünyanın neresinde olursa olsun yeter ki internet bağlantısı olsun kontrol edebilmenize olanak sağlıyor sevgili arkadaşlar. İsterseniz hemen kutusunu açalım. Evet sevgili arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Heh, kapağı düştü. Bir de e, garanti kartı gibi bir kart koymuşlar. Evet, kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Kutu önemli çünkü üzerinde e, barkodu var arkadaşlar. Bu barkod üzerinden yanılmıyorsam uygulaması falan yükleniyor. Onun için kutuyu hemen atmıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Neyse, kutusundan başka bir şey çıkmadı arkadaşlar. Kutusunu bir şöyle bir kenara bırakalım. Dediğim gibi cihaz bu. Sonoff. Ee, giriş ve çıkışlarına böyle plastik kapaklar yapmışlar adamlar. Ee, içerisinde bunların vidası çıkmadı ama belki de zamanında ben bunun vidalarını kutusundan almış olabilirim. Hatırlamıyorum. Onun için bu kapaklar kolayca çıkıyor. Sıkıntı değil. Sizin alacağınızda muhtemelen buraların vidaları olacaktır arkadaşlar. Şöyle birazcık yaklaştırayım ve size cihazı daha yakından tanıtayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi input yazan kısımda N L yazıyor. Yani faz nötr sevgili arkadaşlar. Input yazan kısımdan iki yüz yirmi bağlantımızı ben bir fişle yapacağım bu bağlantıyı. Şöyle iki yüz yirmi fişiyle. Output yazan kısma da e, herhangi istediğiniz iki bin iki yüz wattlık bir cihazı bağlayabilirsiniz. Neden iki bin iki yüz wattlık bir cihaz diyorum arkadaşlar? Çünkü gördüğünüz gibi burada diyor ki maksimum yük on amper. Yani e, çıkış ucundan on ampere kadar yük çekebileceğiniz anlamına gelir arkadaşlar.
Bu da nedir? iki yüz yirmi çarpı on amper iki bin iki yüz watt yapar arkadaşlar. Watt'ı anlattığımız videomuzdan e, watt hesabını ve e, watt konusunun detaylarını öğrenebilirsiniz. Muhtemelen şu köşede bir yerde watt'la ilgili e, videomuzun bağlantısı da çıkacaktır. Oradan tıklayıp watt'la ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Watt nedir, güç nedir? Daha detaylı öğrenebilirsiniz. Çünkü watt elektroniğin en önemli konularından biri. Bilmezseniz, yani olmazsa olmayacak konulardan, bilmezseniz yarım kalırsınız. Onun için o konuyu iyice öğrenmenizi tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin iki yüz watt'a kadar bunu cihazın ucuna e, bağlanabiliyormuş. Hemen isterseniz e, cihaz hakkında biraz bilgi vereyim. Bu cihaza iki yüz yirmiyi verdikten sonra ve iki yüz yirmiyi de kontrol etmek istediğimiz e, cihazımızı bağladıktan sonra sevgili arkadaşlar, e, internet üzerinden, Wi-Fi üzerinden cihazımızı tanıtacağız ve e, cep telefonumuza kuracağımız bir e, uygulamayla bu cihazın üzerindeki cihazı açma kapama işini yapabileceğiz sevgili arkadaşlar. Ben bunu da içinde yine geçenki videomuzda kullandığımız e, yavrumun odasının lambasını söktüm. Tekrar bu cihaza bağlayacağım ve bakalım bu lambayı bu cihazla nasıl kontrol ede- edebiliyormuşuz, onu göreceğiz. Bağlantı tekniği dediğim gibi Wi-Fi üzerinden bağlanıyor sevgili arkadaşlar. İçerisinde e, bir Wi-Fi modülü olduğunu düşünüyorum. Tabii bunların hepsini açınca göreceğiz ya da o konuyu e, cihazın içerisine açtıktan sonra değinelim. Hemen bağlantılarını yapıp e, kurulumuna geçelim arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, şimdi kullanım kılavuzuna bir göz atalım istedim kurmadan önce. E, aynı zamanda size de anlatalım. Bu mini Wi-Fi switch'in herhalde iki modeli varmış. Bir basic modeli, bir de R F modeli arkadaşlar. Bizdeki basic modeli. R F modeli, modelindeki dört yüz otuz üç megahertz frekansında çalışıyormuş. Wi-Fi olan da iki nokta dört gigahertz bandında çalışıyormuş arkadaşlar. Burada anlattığına göre uygulamayı kurduktan sonra telefonunuza diyor ki bir server'a e, bağlanıyorsunuz. Server üzerinden internet bağlantısıyla modeminizde Wi-Fi ağı üzerinden Sonoff cihazınızı kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. R F olanda da dört yüz otuz üç megahertz bir kumandayla kontrol edilebildiği yazıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi input kısmına iki yüz yirmi voltun verileceği, ondan sonra output kısmına da e, çizimlerde anlaşılacağı gibi bir fan bağlamış mesela, ya da bir led lamba bağlayabilirsiniz ya da eski usul bir e, akkor filament telli lamba bağlayabilirsiniz diye gösterimler yapmış. Ücretsiz eWeLink uygulamasını download için bunu tarattırın diyor.
Burada da kullanım kılavuzu için tarattırın diyor. Ee, şimdi tekrar uygulamadan te-, bir barkod okuyucumuzla bir tarattıralım bakalım ne yapacak. Ona göre kurulumuna geçeriz arkadaşlar. Cihazımızın bağlantılarını yaptık. Bakalım ilk iki yüz yirmiyi verdiğimizde cihazımız ne yapıyor bir görelim. iki yüz yirmiyi bağladım. Şöyle biraz daha büyütelim hatta görüntüyü. Heh. Cihazımızın üzerinde yeşil bir lamba yanıp sönmeye başladı sevgili arkadaşlar. Cihazımızın üzerinde tam gördüğünüz gibi şu noktada bir, e, switch var. Bu switch'e bastığınızda lambanız yanıyor. Tekrar bastığınızda lambanız sönüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi yani bu cihaz üzerinden çıkıştaki cihazı kontrol edebildiğiniz gibi isterseniz şöyle, e, biraz birazcık daha şöyle şey yapalım. Heh. Bu switch'e bastığımızda lamba yandı. Tekrar switch'e bastığımızda lamba söndü. Bastık lamba yandı. Bastık söndü. Şimdi, e, cihazın kurulumunu ve Wi-Fi üzerinden bağlantısını da bu butonla, bu switch ile yapacağız sevgili arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi cihazımızın hemen ee, sökelim ve içerisinde ne varmış bir onu görelim. Şu yanda bir muhtemelen tırnağı olması lazım. Vida göremedim çünkü ben cihazda. Kapağını açtık ve cihazımız ortaya çıktı sevgili arkadaşlar. Şimdi cihazımızın giriş kısmı burası, çıkış kısmı burası. Yani şöyle tutayım biraz önceki bizim bağlantı şeklimize göre. iki yüz yirmi buradan giriyor ve iki yüz yirmiyi kontrol edeceğimiz cihazı da buraya bağlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, cihazımız S M P S bir güç kaynağına sahip şurada. Hemen burada yüksek gerilimlerden cihazımızı korumak için bir varistörü, filtre kondansatörleri, şurada bizim blok kondansatörü dediğimiz e, kondansatörümüz var. S M P S'lerle ilgili e, merak ettiklerinizi hemen şurada e, S M P S nasıl çalışır e, videomuzda görebilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, o S M P S nasıl çalışır videosu bir seri, dört videoluk bir seri arkadaşlar. Onun için e, çok fazlacı da yorum alıyorum. E, kısa kesmişsin, bitirmeden videoyu kesmişim falan diye. Dördünü de izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü o bir seri. E, ilk videoyu izledikten sonra niye yarım yamalak bitti demeyin arkadaşlar. S M P S'ten sonra muhtemelen filtre kondansatörleri falan var arkadaşlar burada. S M P S kontrol devremiz iki yüz yirmiyi doğrultan köprü diyotumuz arkadaşlar. Şu kısım muhtemelen güç kaynağı kısmı arkadaşlar. Buradan sonra bir kontrol entegremiz var gördüğünüz gibi. Şöyle ismi okunabiliyor mu bir bakalım. Evet, şöyle yaptığımızda. Evet sevgili arkadaşlar, entegrenin ismini ben şu anda okuyamıyorum ama videoyu editledikten sonra okunursa eğer söylerim size. Şurada hemen Wi-Fi alıcı anteni var arkadaşlar. Ee, yine burada bir entegresi var. Ne entegresi olduğunu bilmiyorum onun. Fakat Wi-Fi ve kontrol ünitesi muhtemelen burası arkadaşlar. Şurada hemen rölenin altında sevgili arkadaşlar röleyi kontrol eden transistörü ve şu da rölenin diyotu muhtemelen. E, rölenin bobinine ters bağlı olan diyot. Bunu da röleleri anlatacağımız videoda ben size e, detaylı bir şekilde anlatacağım. O yüzden takipte kalın sevgili arkadaşlar. Rölenin kontaklarından da gördüğünüz gibi lehimlerle hattı güçlendirmişler yanmasın diye ve iki yüz yirminin parazitlerinden de etkilenmesin diye burada e, plakete oyuklar açıp iki yüz yirminin parazitlerinin ve e, elektriksel kısa devrelere sebep vermemek için geçişlerini kesmişler arkadaşlar. Hemen giriş çıkışlarda dediğimiz gibi klemensleri var. Burada da uyarı ledimiz. Cihazımızın içi de böyle. E, gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlarım, cihazımızın çalışma mantığını, e, bağlantı şeklini ve e, nasıl oluyor da e, dünyanın öbür ucundaki bir cihazı kontrol edebildiğimizi elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu videomuzda bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle beğendiğiniz videolarımıza beğeni bırakmayı, kanalımıza abone olmayı, kafanıza takılan sorular hakkında ve tavsiyelerinizle ilgili yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.